Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün sizlere kısa bir videoyla bu almış olduğumuz aparattan bahsetmek istiyorum. Biz bu aparatı kurutma makinesinin sabit filtresini ve iç kısımlarını süpürmek için, temizlemek için aldık açıkçası. Kablosuz süpürgeye takıp da kullanabilmek için aldık. Bendeki süpürge modeli Dyson'ın V15 modeli ama diğer modellerine de uygun bu aparat. Farklı ne amaçlarla kullanılır onu bilmiyorum ama kurutma makineleri için uygun. Onu da şu şekilde söyleyeyim. Şimdi bu uç kısmında makine boğulmasın, motoru zarar görmesin diye delikler yok. Normal Dyson'ın kendi aparatlarında bu koruma delikleri oluyor. Bunda öyle bir delik yok. Bu zaten orijinal bir aparat değil. Kurutma makinesi için uygun, dediğim gibi kurutma makinesinde kullanmak için uygun bir aparat. Zaten kurutma makinesinin filtre kısımları delikli olduğu için oraları süpürürken makine zorlanmıyor, motoru zarar görmüyor. O açılardan uygun ama farklı bir yer süpürmek için kullanacaksanız motoruna zarar verebilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Bu şekilde esneyebildiği için içini süpürmek de açıkçası kolaylık oldu. Hem filtresine hem bu normal çıkarılabilir filtre kısmı da var. O kısımlarına sokabilmek için de kullanışlı oldu. Yani tesadüf eseri bulduk biz bu aparatı bu arada. Farklı bir yerde görmemiştim. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 80 lira 100 lira civarı bir şeydi. Fiyatı da gayet uygun. Kullanışlı bulduğum için göstermek istedim açıkçası. Benim anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra kablosuz süpürgelerle ilgili de bir video çekmek istiyorum açıkçası. Dediğim gibi bu kısa bir video oldu. Umarım faydalı olur. Araştırma içinde olanlar varsa böyle bir ürün de var. Onu söylemek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.